Kusura bakma, benim biraz hazırlanmam gerekiyordu da.
Ağlamam bitti mi? Daha iyi misin? İyi sen biraz da canına ben okuyacağım çünkü.
Tamam, oku.
Sen şimdi Sancar'ın bir çocuğu daha olacak diye diğer çocuğunu ondan ayıracaksın öyle mi? Ya biri ya diğeri.
Sabah Melek'le konuştum. Yüksek tepki verdi. Öğrenirse kötü olur Gediz.
Ya Nare? Çocuk bu çocuk. Alışır.
Yahu benim çocuğum neden babasının ihanetlerine alışmak zorunda kalsın?
Nare burada senden mi bahsediyoruz yoksa Melek'ten mi?
İkimizden de. Ben de kızım da buna dayanamayız.
Ya neye dayanamayacaksınız? Neye dayanamayacaksınız ya? Kaçmak mı çare? Her seferinde gidiyorsun, her seferinde kaçıyorsun. Oldu olacak yine uçurumun tepesine çık istersen.
Bel altı vurma Gediz. Ezbere de konuşma. Onu karısıyla çocuğuyla görmek ne kadar zor. Senin haberin var mı?
Belki var. Var belki. Bu dünyadaki tek mutsuz aşık sen misin?
Ne demek o?
Eee! Tatafiye'den konuşuyor işte. İlahi Gediz abi. Sevdadan anlamayan adamın da ahkam kesmesi bir başka oluyormuş. <laughs>
Sen misin sevdadan anlayan Elvan?
Yok değilim. O yüzden susuyorum. Sen de sus.
Bir saat içinde işte ol. Yeni aldığımız marinaya gideceğiz.
Gediz. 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 Galiba ben sana anlatamadım. Kızımın velayetini alır almaz biz buralardan gideceğiz. Ne işi ne marinası.
Sancar biliyor mu senin velayeti alınca kızınla beraber gideceğini? Yok.
Bilmiyor.
Öğrenirse velayeti falan alamazsın öyle mi?
Söylemeyeceksin değil mi?
Gözlerin kıpkırmızı. Önce bir onları hallet. Sonra üstüne başına bir şeyler giy. Bir saat içinde dış ilişkiler müdürüm olarak yeni aldığımız marinaya gel. Yoksa Sancar'a söylerim.
Şantaj mı yapıyorsun bana?
Bir saat.